Sorun şu, Galatasaray'ın transfer çalım yemesi değil. Galatasaray'ın 1,5 yıldır yaptığı bir hata var. Şimdi siz bir oyuncuya gidiyorsunuz ya, herhangi bir oyuncu. Bir oyuncuyla yapılan transfer görüşmesi 1,5 ay sürmez. Bir oyuncuyla görüşürsünüz belirli bir süre. Alabiliyorsunuz alırsınız. Alamıyor musunuz eyvallah der, masadan kalkarsınız. Bakın Zalewski'de bunu yaşadık. Günlerce sürdü, günlerce. Kamp kuruldu İtalya'ya. Ne oldu? Sonuç ortada. 1,5 yıldır, 1,5 aydır biz Skriniar'ı konuşuyoruz. Geldi, geliyor, kiralıktı, limitte problem vardı, o vardı, bu vardı. Fenerbahçe 3 günde işi bitirdi. İşte budur. Yöneticilik budur. Gizli bir şekilde gidersiniz, oyuncu alır, uçağa bindirir, getirirsiniz. Şimdi dolayısıyla burada Galatasaray dediğim gibi transfer çalımı yemesi çok çok büyük bir kriz değil. Yarın da atabilir bir transfer çalımı. Hiç. Yani bunları yaşadık, defalarca yaşadık. Ancak neden Galatasaray sürekli aynı senaryoyu yaşıyor? Ya 1,5 ay Skriniar'ın peşinden koşuyorsanız onu alacaksınız. Şartlar ne olursa olsun. Bakın bunun izahı yok. Ya da masadan kalkacaksınız, başka oyuncuya gideceksiniz. Bir de burada başka bir tehlike var. Jelert de böyle oldu. Galatasaray işte Doué'yi elinden kaçırdı, alamadı falan. Kamuoyu baskısı oluştu. Gittiler Jelert'i aldılar. Panik transferi. Galatasaray için en büyük tehlike budur şu anda. Yönetimin taraftarın tepkisini dindirmek için yapacağı hem ekonomik hem sportif anlamda yanlış bir panik transferi hamlesi. Skriniar çok önemli bir oyuncuydu. Galatasaray'ın ihtiyacı olan bir oyuncuydu. Bir de altını çizelim. Çünkü şu da söyleniyor. Galatasaray ayağı çok iyi atlet bir oyuncu lazım. Ya değil. Zaten var elde. Galatasaray'ın problemi savunmacılarının savunma yapamaması şu anda. Galatasaray'a en net ifadeyle bir savunmacı lazım. <coughs> Pozisyon <clears throat> bilgisi yüksek. Alanını iyi savunabilecek. Nerede baskı yapacağını, nerede baskı yapamayacağını çok iyi kavramış daha önce kariyeri boyunca. Bir oyuncu lazımdı. Skriniar bu oyuncuydu. Olmadı. Fenerbahçe hayırlı olsun. Çok çok doğru bir transfer hamlesi oldu Fenerbahçe adına. Galatasaray için de zaten psikolojik olarak sıkıntılı bir süreçte bir daha artı bir yük bindirdi yönetimin üzerine, Okan Hoca'nın omuzlarına. Bu da tabii ki bundan sonra yönetimin yapacağı hamleler çok önemli. Çabuk ama acele etmeden, ikisi ayrı kavramlardır. Çabuk bir şekilde doğru oyuncuların alınması gerekiyor çok kısa bir süre içinde.
Stoper transferinde Skriniar birinci öncelikli. Fenerbahçe'ye gitti. Burada transferde stoper hattında yeni rota nasıl oluşacak? Chelsea'den Disasi ismi Galatasaray'ın gündeminde.
Evet.
Bu transferin olma ihtimalini nasıl değerlendiriyorsun abi?
Şimdi Skriniar'ı alamamış, bitirememiş bir yönetim Disasi'yi getirebilir mi? Bence Disasi daha zor bir transfer hamlesi. Neden? Çünkü Skriniar tamamen Paris Saint-Germain'den dışlanmış, teknik adamın üzerini çizdiği isminin bir oyuncudan bahsediyoruz. Ayrılık kesindi burada. Galatasaray Fenerbahçe gitti, aldı oyuncuyu. Şimdi Galatasaray Skriniar'ı bitirememişken, şartlar çok daha uygun bir haldeyken Disasi alabilir mi? Çok zor. Hani ben mesela şöyle söyleyeyim. Profil olarak belki Skriniar daha doğru bir profildir Galatasaray için ama Disasi de çok özel bir oyuncu baktığımız zaman. Ama çok zor bir transfer. Yani evet, orada da İngiliz basında şey deniyor sevgili Sercan, yani ayrılık olacak falan muhabbetleri dönüyor. Biz de takip ediyoruz ama yani oyuncuyu şu anda buraya getirebilmek çok kolay bir iş değil. Yönetime güven de azaldı. Mutlaka A, B, C, D planlar vardır burada daha önce yapılmış ama burada dedim ya, sıkıntı şurada doğar: panik transferi. Yani olabildiğinden daha çok para verirsin bir oyuncuya, değerinden problem yaratır. Ya da yanlış bir oyuncuya gidersin, Gerrard'da olduğu gibi. Burada kriz birken 2'ye 3'e çıkar Galatasaray adına. Disasi alınırsa iyi oyuncudur. Belki profil olarak çok Galatasaray'ın direkt ihtiyacını karşılayacak bir oyuncu olmayabilir. Ama çok özel bir oyuncu. Ondan bahsedelim. Çok problemi halledebilir saha içinde. Ama zor transfer açıkçası. Biz ama mutlaka bizim duymadığımız 2-3 oyuncu daha vardır yönetimin gündeminde.
Abi sağ bekte de Emerson Royal ismi son günlerde Galatasaray'la ciddi şekilde ismi anılıyor. Bu isim hakkında düşüncelerin neler? Taraftarın oyuncu sanki istemediğini görüyorum sosyal medyada özellikle. Bir ön yargı var oyuncuya karşı. Sen Galatasaray'a gelirse oyuncunun başarılı olabileceğini düşünüyor musun?
Şimdi burada bir kavram karmaşası var ya. Bence yönetimin de Okan Hoca'nın da kafası karışık. Galatasaray bundan sonra üçlü mü oynayacak, dörtlü mü oynayacak? Yani takımın ana planı ne olacak? Şimdi Skriniar transferi sonrası hep şunu düşündük biz. Yani daha doğrusu ilgi sonrası. Galatasaray üçlüye geçiyor. Çünkü çok net bir üçlü stoperidir Skriniar. Dörtlü de o kadar etkili oynayamıyor. Fakat daha sonra siz Skriniar gündemdeyken Emerson Royal'e gidiyorsunuz. Emerson Royal bir sağ bek. Artı üçlüde kanat bek oynar mı? <coughs> Çok zor. Çok defansif bir oyuncu çünkü. İşin üçüncü bölge kısmında problemli bir oyuncudan bahsediyoruz. Dolayısıyla burada bir kafa karışıklığı olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi Galatasaray'ın en büyük problemlerinden bir tanesi şu saha içinde. Artık günümüz futbolunda bek üzerinden oynanan hücum setleri çok değerli, çok kıymetli. Birçok takım bunu yapıyor. Çünkü oyun öyle bir hale geldi ki artık özellikle kapanan takımlara karşı, topu size veren takımlara karşı ön bölgenizdeki oyuncuların hücum katkısı size yetmiyor bazen. Mutlaka beklerinizden, 6 numaralarınızdan, stoperlerinizden, hatta kalecinizden bile artık hücum katkısı almanız gerekiyor. Oyun bu kadar değişti. Şimdi Galatasaray'ın en net problemlerinden bir tanesi bekleri üzerinden bir seti, hücum setinin olmaması. Bu neden? Profillerden kaynaklı. Şimdi Jakobs atlet bir oyuncu. Savunma becerisi yüksek. Dün bir hata yaptı ama olabilir. <coughs> Dengeli bir oyuncudan bahsediyoruz burada. Ama siz Jakobs'u daha iyi kullanabilmeniz için mutlaka onun karşı tarafına, yani savunmanın sağına da tam tersi bir oyuncu koyup işi dengelemeniz gerekiyor. Nedir bu? Hücumu çok iyi bilen bir sağ bek. Şimdi Jakobs ve Kaan Ayhan oynuyor Galatasaray'ın beklerinde. Şimdi bu kadar hücumu düşünen, bu kadar hücum odaklı bir teknik adamın bekleri Jakobs ve Kaan Ayhan olamaz. Hocanın düşüncesine taban tabana zıt bir ikili bu. Olmaz. Yani Mourinho oynatsa bunları okey derim. Mourinho ikilisidir. Bakın Jakobs Kaan ikilisi Mourinho ikilisidir. Okan Buruk ikilisi değildir. Şimdi Kaan'ı siz beğenmiyorsunuz ki bence de kötü oynuyor. Ki bek de değil. <coughs> Çok pardon. Kaan Ayhan'ın hücum performansını beğenmiyorsunuz. Emerson Royal'e gidiyorsunuz. Olmaz. Sıkıntı buradan kaynaklı. Emerson'un oyunculuğuyla alakalı bir sorun değil bu. Doğru profil değil Emerson Royal Galatasaray adına. Emerson hücuma çıktığı zaman size artı değer katamaz. Atak sonlandıramaz. Üçüncü bölgede üretkenlik sağlayamaz. Evet atlettir. Evet çok enerjik bir oyuncudur. Agresiftir. Hepsini kabul ediyorum. Hoca şunu düşünüyor olabilir. Ben zaten üretiyorum ama savunmanın sağına da atlet bir oyuncu koyayım ki geçişleri durdurayım diye mi düşünüyor bilemiyorum şu anda. Hani plan ne emin değilim ama Galatasaray gibi oyunu 3. bölgede ısrarla oynamak isteyen bir takım için doğru bek profili değildir Emerson Royal. Gelir Galatasaray başka bir oyuna döner. Başka bir şey oynamaya kalkar. O ayrı. O ayrı bir mevzu. Onu bilemiyorum. Üçlü oynadığınız zaman da kanat beke koyamazsınız onu. Yani o da doğru bir hamle olmaz. Çok defansif kalır orada. Dolayısıyla burada Emerson transferinin geldiği durumu açıklayalım. Galatasaray bir opsiyonlu teklif yaptı. Satın alma opsiyonlu. Milan opsiyonu 15 milyon euro istiyor. Galatasaray tek haneli bir rakam istiyor. Emerson tarafında çok bir problem gözükmüyor. Ama dediğimiz gibi Galatasaray yönetimi öyle dersler verdi ki bize transfer konusunda olumsuz anlamda. Bitti bitiyor diyemiyoruz şu anda. Görüşme var. Biz normal şartlarda pazar gününe kadar bu transferin bitmesini bekliyorduk. Bakalım göreceğiz ama dediğim gibi bence şahsi fikrim Galatasaray'ın aradığı sağ bek profili Emerson Royal değil.
Abi çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Değerli yorumlarımı aktardığın bilgiler için tekrardan teşekkür ediyorum. Futbol Plus ekranlarında sevgili Onur Özkan'la birlikte Galatasaray'ın gündemini değerlendirdik. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.